Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sübhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lana illa ma fehhemte lana inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. ادعوني أستجب لكم. صدق Allah العظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ثلاثة لا ترد دعوتهم: الإمام العادل، والصائم حين يفطر، ودعوة المظلوم يرفعها Allah تعالى فوق الغمام وتفتح لها أبواب السماء ويقول: الرب تبارك وتعالى وعزتي وجلالي لأنصرنك والأرض بعد حين. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah el Kemal kal. Allah Celle ve Ala Hazretlerine bizi varlığından haberdar ettiği için, yoktan yaratıp bütün kainattaki her şeyi bizim emrimize ihsan buyurduğu için, bizi kendisine kul ve İslam şerefiyle de şereflendirdiği için sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi onun şefaatinden mahrum bırakmasın. Ve bu sohbetimizin hepimiz hakkında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Rabbimiz ihsan eylesin. Aziz Müslümanlar, kul olarak, insan olarak aciz yaratılmış birer varlıklarız. Fakat her nedense bazen rotasını, çizgisini şaşıran kimseler Cenab-ı Allah'a karşı geliyor, isyan ediyor. Ona karşı, verdiği nimetlerine karşı nankörlükte bulunuyor.
Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi hidayette daim kılsın. Muhterem Müslümanlar, eninde sonunda Allah Celle ve Ala Hazretlerinin huzurunda hesaba çekileceğimize göre inkarın hiçbir faydası yoktur. Her şey önümüzde hazırdır. Eşsiz kitabımız zaten meydan okuyor. Rabbimiz emir ferman buyuruyor. Yeri göğü ben yarattım, bana kulluk ediniz buyuruyor. Gökyüzünde, yıldızlarda hiçbir patlaklık, hiçbir pürüz göremezsin. Yere göğe bak, ibret al şeklinde bizi ibret almaya, düşünmeye davet ediyor. Sadece bunlar mı? Hayır, değil. Aklınızı kullanın. Şeytan sizi saptırmasın. Sadece bunlar değil. Onlar deveye bakmıyorlar mı? Keyfe hulikat, nasıl yaratılmış diye buyuruyor. Aslında akıl sahipleri için aziz Müslümanlar, bir yaprağın yeşil iken dalından düşmesi, sararması bile bir ibrettir. Ne güzel yaratmış Yaradan Mevla. Bunları düşünüp, bilip, evet, ona göre her Müslümanın daha çok Cenab-ı Allah'a yaklaştırıcı ibadetlerde bulunması gerekmektedir. Hastalık bazen belimizi büker. Eğer ki bir gün gıdasız kalırsak takatsız düşeriz. Uykusuz kalırsak keza öyledir. Onun için değil mi? Şu kulun acizliğini idrak etmesi çok önemli bir olay. Yoksa Cenab-ı Allah'ın yurdunda halk ettiği dünya üzerinde yaşayıp onun verdiği imkanları kullanarak Cenab-ı Allah'a isyan etmek herhangi bir mana ifade etmez. Bu dünya kaç defa alt üst olmuştur. Nice zalim insanlar gelip geçmiştir. Hiçbirine bu dünya kalmamıştır. Müslümanlar, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri buyuruyor. Evet, kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Ölüm mutlaka size gelecektir. Buna emir ve ferman ederek Rabbimiz buyuruyor ki, herkes ölümü tadacaktır. Sonra da bana döndürüleceksiniz diye buyruluyor. Müminler, bu itibarla evet demek oluyor ki en büyük mutluluk Allah'ı tanımak ve ondan sonra onun emirleri doğrultusunda verilen hayatımızı kaç sene ise onu yaşamaktır.
Sevgili Peygamberimiz bu hususta ikaz ediyor. Evet, uyarıyor. Zaman zaman ne kadar güzeldir. Malı olmuş, ömrü olmuş, malı çok olmuş veya ömrü uzun olmuş da güzel ibadet yapmış kişi için. Mal da ne güzel, ömür de ne güzel. Aziz Müslümanlar, onun için her şeyin iyi olanını istemek, hayır olarak Cenab-ı Allah'tan istemek ve ona dua etmek aczimizin de ifadesidir. Siz zannediyor musunuz ki biz bu güç ve kuvvet içerisinde bulunacağız? İşte görüyorsunuz. Gençliğimizdeki kuvvetimiz, gücümüz düşüyor. O taşı sıktığımız zaman suyunu çıkaracak şekilde, değil mi? El avuca sığmayan gençlik, yaş ilerledikçe gidiyor. Saçlar ağrıyor, gözler görmüyor, kulak ağır işitiyor. Aziz müminler, o bakımdan insanoğlu demek ki hangi yönden bakacak olursanız olun aciz bir varlıktır. Dolayısıyla kendisinden evet daha güçlü, daha kuvvetli, ezeli ve ebedi olan varlığa ki işte o varlık Cenab-ı Allah'tır. Ona dönmesi, yönelmesi icap eder. Sadece zorda kaldığı zamanlar değil ama refah zamanlarında, huzur ve rahat içerisinde olduğu zamanlarda da Cenab-ı Allah'ı anmalı, ona ibadet etmeli, ona kullukta devam etmelidir. Sıkıştığı zaman Allah'ım beni kurtar demek tabii ki evet denilmesi lazım ama o ses tanıdık mı değil mi diye Cenab-ı Allah tarafından öyle tabir edeyim test edilir. Test edilir. Yani bu ses tanıdık mıdır? Sadece zor zamanlarında mı o şekilde iltica ediyor diye test edilir aziz Müslüman kardeşim. Ancak bu şekilde ifade edebiliyorum. Cenab-ı Mevla buyuruyor. Kul ya ibadiyellezine esrefu la taknetu min rahmetillah. Evet. Ey, ey müminler, sizler, ey insanlar, bütün herkese bu şamil. Evet. Siz Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Ona dönünüz. Ne olursanız olun. Bakın Cenab-ı Allah sizin duanız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu diye buyuruyor. Yer gök sanki dua direkleriyle ayakta durmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in şöyle bakacak olursak kısmı azamı, birçok kısmı da duadan ibarettir. Her yatsıdan sonra okuduğumuz Amene Resul diye bildiğimiz Bakara suresi son iki ayeti ki orada ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin diyor.
O ne demek? O manayı bil de bil, değil mi? Onu bileceksin. Ente Mevlana. Rabbim sen bizim yaradanımızsın. Fensurna alel kavmil kafirin. İnançsızlardan olup da bizim aleyhimizde çalışanlara, bizi arkadan vurmak isteyenlere karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Değil mi? Bu şekilde dua etmek ne kadar büyük bir mana ve anlam taşır. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbim sen bizim Mevlamızsın. Bakınız biz kul olarak bu şekilde evet okuyoruz veya dua ediyoruz. Sen bizim Mevlamızsın diyoruz. Ama bir de en büyük mutluluk nedir? Evet kulum sen de benim kulumsun hitabına nail olmak da çok büyük bir mutluluk. İşte değil mi? Bu iletişim içerisinde olmak lazım. Öyle ifade ediyor. Değil mi? Biz Cenab-ı Allah'a gönlümüzü arz edeceğiz. Cenab-ı Allah kulum ne istiyorsun? Buyur, buyur sana ihsan edeyim diyor. Hacıların bile değil mi? Lebbeyk, Allahümme lebbeyk sedaları. Buyur Allah'ım buyur. Gönülden yapmak lazım. Yapılan lebbeyk ile sadece dil ile kulak arasında gidip gelen bir saftan, bir sözden ibaret olan lebbeyk arasındaki tabii ki fark vardır. Müslümanlar onun için ud'uni estecib leküm. Kullarım, kulum bana dua ediniz, kullarım bana dua ediniz, ben sizin dualarınıza icabet edeyim buyuruluyor. Aziz Müslümanlar, bu dünyada hiçbir fert baki değildir ve kul acizdir. İhsan edilen her şey bir gün emanettir, alınacaktır. Sıhhatimiz emanet, gençliğimiz emanet, malımız emanet, canımız emanet. Sahip olduğumuz her şey bir emanettir. O bakımdan aziz Müslümanlar bu anlayış içerisinde hayatımızı her an devam ettirelim ve bundan hiçbir zaman ayrılmayalım ki kurtuluşa erelim. Bakınız bu kürsülerden sizlere neler neler hatırlatıldı. Neler neler söylendi. Çok şey söylendi. Bunlar hep şeriat ölçüsü içerisinde olanlardır. Ve buradan ayetler, hadisler dışında veya sağlam kaynakların dışında size nakledilen hiçbir şey yok. O bakımdan Cenab-ı Allah'a çok dönelim, yalvaralım ve ona dönüp onun kulluğunda devam edelim. Çünkü bir gün gözümüzü açtığımız zaman bakarsınız ki karşımızda Azrail Aleyhisselam'ı görebiliriz. Kıldığımız namaz öyle kılınmalıdır ki belki en son namazımdır anlayışı içerisinde kılınmalı. Evet. Va'bud rabbeke ken, evet sen Rabbine Sana ölüm gelinceye kadar ibadet et. Cibril hadisinde de Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ibadet etmenin manasını anlatırken sen Cenab-ı Allah'a ibadet edersin, ta'budullah ibadet edersin, keenneke terahu. Sanki sen Rabbini görüyormuşçasına. Evet, suyun içindeki balık gibi huzur içerisinde ibadet edersin. Şöyle bir bakalım aziz Müslümanlar. Eyvah bana. Ah, sizi anlattığım şeylerle dikkatinizi çekin. Evet. Değil mi? Balığın sudaki gibi. Evet. Oluşunuza da hayran aziz Müslümanlar. Olanlara da hayran aziz Müslümanlar. O bakımdan demek ki öyle buyurulmuş aziz Müslümanlar. Öyle buyurulmaktadır. Evet. Biz Rabbimize o şekilde, o anlayış içerisinde ibadet etmemiz lazım. Gelen kişi peygamberle konuşuyor. Sahabeler de görüyor. Buna Cebrail, Cibril hadisi denir. Hadisçiler nazarında ve beynel ulema, alimler arasında böyle anılır. Üzerinde uzak yoldan geldiği belli, maruf bir kimse de değil, kimse tanımıyor ama bembeyaz örtüler içerisinde o çölün sıcağında, tozlu havasında gelmiş, pırıl pırıl, tertemiz, yüzü temiz, kendi temiz. Ve sahabelerden de Dihye adındaki Dihyetül Kelbi'ye benziyor. Kimse tanımıyor. Geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dizinin dibine oturuyor. O peygamber işte bak, melekleri bile dizinin dibine oturtmuş bir peygamberdir de. Değil mi? Öyle üstün bir peygamber. Biz Allah'a şükür o peygamberin ümmeti. Gözünüzü açın. Gözünüzü açın. Burada nerede olduğumuzu idrak edelim. Evet. Nerede olduğumuzu, konumumuzu idrak edelim aziz Müslümanlar. İşte oraya gelip de soruyor çeşitli sorular ve ondan sonra diyor ki İhsan nedir ey Allah'ın elçisi? İhsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Yarakum. Evet, yarake buyurmuş ama orada hitap o gelen kişiye ve dolayısıyla bütün Müslümanlaradır. Allah Celle ve Ala Hazretlerine onu görüyormuşçasına ibadet etmenizdir buyuruyor.
Sen onu göremiyorsun ibadet ederken ama o anlayış içerisinde, huzur içerisinde o seni görüyor anlayışıyla ibadetine de dikkat et manasında. Onun için sevgili Peygamberimiz böyle kılınmış olan namazı miraca, yolculuğa benzetmiştir. Es-salatu miracul mümin sadaka men nataka. Ne kadar güzel söylemiş konuşan, söyleyen kişi. Nedir onun manası? Eyvah bana, eyvah bana, eyvah bana, eyvah bana. Evet, mümin o buyuruyor ki namaz müminin miracıdır. Çünkü o namaz Miraç'ta nazi, evet emredilmiştir. Bize emredilmiştir. Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şahsında. Onun için aziz müminler, bizim alimlerimiz namaz kıldığı zaman diyor, evet şu iki mefrak, yani saçının iki ayrımı arasına gerçekte kılınan bir namazda öyle bir durum söz konusudur. Öyle bir mümin için bu durum söz konusu. Nedir o? Evet, Cenab-ı Allah'ın rahmeti oradan yağmaya başlar, onu ihata eder. Evet müminler, ne söyleyelim ki? Onun için bunlar derin mevzulardır. Aziz Müslümanlar, demek oluyor ki bir, evet, sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluk içerisinde Rabbimiz bize hayatımızı idame ettirmeyi nasip eylesin. Tehadu, tehabbu ve tesafahu yuzhibul zille ankum ev yezhabul zille ankum. Ey Allah'ın kulları, sizler arada bir mümin olarak küskünlüğü bırakıp da birbirinizle hediyeleşin. Bakınız ne güzel din İslam. Ne güzel. Kim demiş bu din teröristtir, terörist yetiştirir. Hayır, öyle değil. Öyle değil Müslümanlar. Bizim bir vizyonumuz var Müslümanlar olarak, dünya üzerinde bir vizyonumuz, görüntümüz var. Bu görüntü bozuldu. Sanki televizyon ekranındaki görüntünün hava şartlarından veya namüsait şartlardan pır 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 olup da bir görüntüyü izleyememeniz gibi bir görüntüye sahip olmuşuz. Müslümanlar, bunun bir kısmı bizden kaynaklanıyor Müslüman olarak. Evet, Müslüman nedir o hocam, hep bizi hatalı görüyor. Yok müminler, ben hatırlatıyorum testiyi kırmadan önce söylüyorum. Testi ha kırıldı ha kırılacak, yani iman testin.
İslam testin, senin sahip olduğun yani İslam, yoksa İslam hiçbir zaman kırılmaz o. Ebediyen kıyamete kadar devam edecek bir dindir. Sen Müslüman diyorsun, Müslümanlık testin kırıldı kırılacak. Belki bir çoklarınınki kırılmış. Evet, yoksa İslam'a bir halel gelmez. İslam yine İslam'dır. Kur'an yine Kur'an'dır. Bizi yoktan var eden Allah ebedidir, ebedidir. O hayyun la yemut, ölmez. Değil mi müminler? Öyledir. Öyledir. O bakımdan aziz Müslümanlar, demek ki İslam bu işte. Hediyeleşiniz zaman zaman ki bu hediyeleşmeniz ondan sonra sizin aranızda sevginin ziyadeleşmesine sebep ve vesiledir. Allah rızası için. Bu Allah rızası için yapılır. Ve tesafehu, ondan sonra evvela selam, ondan sonra da icap ettiği takdirde müsafaha yapınız. Hani bunu bir şey halinde getirmeyiniz. Bir nevi evet vekar içerisinde olsun. Hani gir çık hemen müsafaha o manada değil. Değil mi? Evet, yolda karşılaşıyorsunuz selamdan sonra evvela selam, ba'dehu kelam. Öyle denilmiş. İşte bunlar yapılmıyor veya yapılamıyor bazen. Ama yapılırsa ne olur? Tesafahu, müsafaha ediniz. Yuzhibul zille ankum. Sizden kini, hasedi, çekememezliği alıp götürür diyor. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam az müminler, tabi on beş yirmi dakika içerisinde ancak bu kadar söylenir. Hele bir de cemaatin gir çık. Benim söylediklerimin kulağının köşesinden geçer ise ama anlatan kişide de bir heyecan ve aşk kalmıyor. Aziz müminler, kimseyi tabi itham etmiyorum da. Hakikaten bir vaaz dinleyişi vardır. Başların üzerinde kuş varmış gibi kımıldasak uçacak gibi sahabelerin dinleyişi gibi bir dinleyiş vardır. Bir de değil mi? Evet, gönüller hep dünya meşguliyetiyle ilgili olursa öyle dinleyişler de vardır. Müslümanlar sudaki balık gibi camide olması lazımdır. Bu güzel bir sözdür. Zaman zaman onu tekrar ederdim. Aman bu camiler hastalar için de oksijen çadırı gibidir. Bir insan rahatsızlaştığı zaman teneffüs yetmezliğinde veya astım gibi bir rahatsızlık olursa doktorlar hemen onu kontrol altına alırlar. Ha ne derler? Bir de oksijen çadırını alalım. Nefesi, oksijeni kafi gelmiyor. İşte buralar, bu mekanlar Cenab-ı Allah'ın mabetleridir. Oksijen çadırı gibidir. Burada hastalıklardan şifa bulmuş olarak döneriz. Evet, Allah doktorlarımızı da hayırlı doktorlardan kılsın.
Doktor var, tedavi etmezse değil, oksijen çadırında dört dörtlük hastanelerde olsa oranı buranı keser, seni perişan eder, kör topal yapar. Allah Celle ve Ala Hazretleri hepimize vakti zamanında tedarikler nasip buyursun. Yeter mi? Yeter, artar bile. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.